Yarından haber yok. Dün bitti. Saatler son günü çalıp gitti. Yeminler yaslandı dudaklarda, düğümlendi derken söz bitti. Vagonlar bir dolup bir boşaldı. Kuruyan gözlerim yine yaşardı. Sarardı sırayla fotoğraflar, ne hayatlar içinde kaldı. Unutursun için yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basın kanayan yarama. Unutursun, unutursun, unutursun için yana yana. Unutursun ölüm sana bana. Zaman basın kanayan yarama. Unutursun, unutursun. Vagonlar yok lan.
Şaşırdık.